Arkadaşlar günaydın.
Günaydın.
Bugün beş yüz elli T L'ye günübirlik Sakız Adası'na gidiyoruz. Nasıl gidiyoruz? Bugün neler yapacağız? Size onları göstereceğim. Öncelikle size şöyle göstereyim. Arabamızı şuraya yol kenarına park ettik. Otopark ücretleri çünkü altı saat, on iki saat altı yüz elli lira, günlük dokuz yüz lira gibi fahiş ücretler söz konusu. Ben de o yüzden yol kenarına bıraktım. beş yüz elli T L'ye Sakız Adası'na bilet almıştık. Ferryboat Lines'tan Black Friday indirimi vardı o zaman. Şu an gidiş dönüş elli euro. Biz o zaman sadece gidiş dönüş beş yüz elli T L'ye almıştık. Bu biletleri açık bilet olarak alıyorsun. İstediğin bir tarihte kullanabiliyorsun. Biz de günübirlik bugün kullanmaya karar verdik. Şimdi, e, Ulusoy Marina'ya geldik. Burada check-in işlemlerini yapıp oradan gemiye bineceğiz ama bugün gemi bayağı bir rüzgarlı, sıkıntılı. Muhtemelen çok fazla insan kusacaktır. Bakalım neler olacak, devamlı göreceğiz.